Hoş geldiniz. Bugün toplanmamızın amacı 75'ler Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanımızın TESUD'u ziyareti maksadıyladır. 75'ler Derneği'nin adı şundan meydana gelmektedir. Yani Kara Harp Okulu'ndan 1975 yılında mezun olan albayların bir araya gelerek kurmuş oldukları derneğin adından dolayı 75'ler Kültür ve Dayanışma Derneği adını almıştır. Şu anda yanımda, sağımda ve solumda bulunan arkadaşlarım benim sınıf arkadaşlarım. Kara Harp Okulu'ndan 1975 yılında aynı yılda mezun olduğumuz arkadaşlarımız. Kaderde, tasada, kıvançta, sevinçte hep beraber olduğumuz arkadaşlarımız. Lütfettiler, bizleri ziyarete geldiler. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum huzurlarınızda. TESUD'un ve 75'ler Derneği dayanışmasını gösterdiler. Dolayısıyla biz zaten <clears throat> devre arkadaşlarımızla beraber TESUD'u her zaman yanında olmuşlardır. Dolayısıyla biz de kendilerine hem üyeyiz 75'ler Derneği'ne hem de Emekli Subaylar Derneği'ni bütün devrelerin desteklediği gibi kendi devremizle desteklediği için kendilerine minnettarız. Şimdi kendilerine tekrar ziyaretlerinden dolayı hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum ve sözü kendilerine bırakıyorum.
Sayın basın mensupları, biz buraya Türkiye'nin çeşitli yerlerinden, Ankara, İstanbul, Gelibolu, İzmir gibi çeşitli yerlerinden 75 devresi olarak 40 aile kadar hem bir TESUD faaliyetlerinde desteklemek hem de bu güzel beldemizi, bu güzel ilçemizi turistik yönden gezmek, zamanımızı bu şekilde görmediğimiz yerleri görerek geçirmek istedik. Buraya gelmişken TESUD'u ziyaret etmekten olmazdı. Bu mümkün değildi. Zira biz 75 devresi olarak derneğimize üye olduktan sonra hepimiz TESUD'da da üye durumundayız. Üyesi olduğumuz bir yeri de ziyaret etmeden, destek vermeden olmaz. Bu maksatla buraya da ziyaret ediyoruz. Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Bizi kabul ettiler. Bundan sonra da desteklemeye biz devam edeceğiz. Arzuları, istekleri neler olursa bunları yapacağız. Bu birinci konu. İkinci konu, biliyorsunuz Türk Silahlı Kuvvetleri bir balyoz davası, bir Ergenekon davası gibi davalardan hepinizin malum olduğu sıkıntılar yaşamaktadır. Bunun en büyük acılarını da buradaki deniz kuvvetleri mensupları yaşıyor daha çok.
Bütün bunlara rağmen kendi içimizden bazı arkadaşlarımız şu anda hala hapis durumundalar. Vardiya Bizde platformu TESUD'un desteğiyle ülkemizin çoğu yerlerinde, başta Ankara, İstanbul, İzmir gibi olan yerler dahil, buna Marmaris'te dahil, Tekirdağ'da dahil, her cumartesi günü saat 13'te bu desteğini gösteriyor. Buna ilave olarak bu kişisel başvuruların olduğu, yapıldığı Anayasa Mahkemesi'nde bir nöbet sistemine gidildi. Tüm Harp Okulu'ndan mezun olan devreler orada her gün sabahtan ertesi gün sabaha kadar gece de dahil olmak üzere nöbet tutmaktadır. Biz ilk nöbetimizi 22'sinde tuttuk. İkincisi ayın 31'inde, ta ki Anayasa Mahkemesi'nin kararı açıklanana kadar bu faaliyetler devam edecek. İşte bu yönden de TESUD, Vardiya Bizde platformu, devre dernekleri hepsi iç içe birbirine omuz vererek desteklerini sürdürmektedir. İşte bu Vardiya Bizde platformunda TESUD desteğiyle Marmaris'te sürdüren arkadaşımız da, başkanımız da burada, kendilerine çok çok teşekkür ederiz. Bütün desteğimiz başkanımızın arkasında, TESUD'un arkasındadır. Teşekkür ederim.
Bir de
Bu etkinlik bir kere Vardiya Bizde platformu tek ya da bir içeride bir kişi kalmayana kadar o etkinliğe devam ettirilmektir. O şekilde devam ettirilecek. Ama Anayasa Mahkemesi'nin önündeki nöbet sistemi Anayasa Mahkemesi'nin vereceği karardan sonra bitecektir.
Bir faydası olacağını düşünüyor musunuz?
İade edeceğini düşünüyoruz. Düşünmesek zaten bu faaliyetleri yapmazdık.
Ha, yani işe yarayacak mı sizce yani?
İşe yarayacağından eminiz.
şimdi arkadaşlarımız biliyorsunuz Anayasa Mahkemesi önünde bu nöbeti, adalet nöbetini tutmaya başlıyorlar. Bizim devre arkadaşlarımız da o nöbetlere katıldılar. 31 Mayıs'ta üçüncüsünü yapacaklar.
Evet, üçüncüsünü yapacağız.
Artı 10 Haziran'da da dördüncü nöbetine başlayacak bizim 75 devresi, 65 devresiyle beraber o nöbetlerini de Ankara'da sürdürmeye devam ediyorlar. Değil mi?
Evet, devam edecek.